Söyleyecek çok şey var da söyleyecek yüreğim yok. Bugün karne günüydü. Karne getirmeseler de ben yavrumun karnesini arayacaktım okulundan. Ama Allah razı olsun karnesini getirdi bana verdiler. Çok sağ olsunlar. Aa, iki, iki kezdir yavrumun karneleriyle oyalanıyorum. Kendini bekliyorum. Allah razı olsun, yavrum yoktu ama karnesini getirdiler bana. Çok sağ olsunlar. Sizlerden de Allah razı olsun. İki kezdir karne gününü buruk geçiriyorum. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Diyecek bir şey bulamıyorum. Ne diyeyim? Siz de sağ olun. Allah razı olsun. Oğlum evlat acısını Allah'ım hiç kimsenin başına vermez. Hele de tek taraflı. Şimdi babası sağ olsa da bu acıyı yüklense. Ana baba birbirine göğüs gerersin. Baba yok. Var kardeşler. Onlar da hep o yanda bu yanda. Diyeceksin ona ki gel benimle dur. Herkes geçim derdine düşmüş oğlum. Ne açlıklarla büyüttüm. Ben abi yavruları doğurdum da acından sabaha kadar beklerim. Günahını da getirsin, abi ellerimi abi edesin. Yani bu, bu, bu kimseyi görüp de emrenmeyecek kadar eli on çabuğun sokup da oradan ev on noksanı. Ben ne ağlamayayım, uşaklar gelmedi daha. Oğlum kardeşlerin gelmedi daha. Gelmelerini istemiyorum. Gelmeyecek mi Eren? Annen kurban olsun o tatlı bakışları oğlum.
Tamam.
Ay benim acılarım ne zaman bitecek?
Sen orada nerede çalışıyorsun?
Allah'ım sen misafir verme ya Rabbim.
Şey,
Allah'ım evlat acısı kimseye verme.
Ha sen şimdi yerleşiyorsun.
Ay yavrum, ay Eren'im.
Diyorum ki oyna çı? Oyna polo. Vete ha. Daha çito gorelnon, laste. Tame tame.
Sağ olasın. Neyse. Geldiler. Dediler ki yine görünmüşler. P K K'lılar.
Öyle mi?
Bunun var ya on üç kardeşi var. Bakmışlar iki şalvarlı adam armut ağacı atladı.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم.
Dur dur. Problem yok, dur. Durmuyor zaten. Annesi falan öldü. Hep şey.
Yaylaları var, orada duruyorlar.
Evet, annesi de.
Burada böyle ömrüm çürüdü. Sen burada böyle ömrüm çürüdü. Kemençemin üstüne gelin bunu yeteli. Hala aklımda çıkmaz o sevdalı gözleri. Güzelden yaylalara gideceksin kiminle? Güzelden yaylalara gideceksin kiminle?